Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ela, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi önce kod 3'e hemen bu arada bir çalışan eklemek istiyorum. Hayırlı olsun.
Sultan çok yaşa!
Şu an geldi mi oraya on görevlisi?
Âlâ.
Mobilya alacağım. Şöyle koyalım. Bu arada bunu geri alabiliyor muyum? Hayır. Hı. Şöyle olsun, tamam mı? Ürün. Şimdi bundan, ay yanlış yapıyorum. Bu, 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 bu ve bu. Tamam mı? Arkadaşım, sana bırakıyorum bu işleri. Tamam mı? Harika. Onu sen yapıyorsun. Buraya spor marketine geliyorum. Çalışanlardan ne kadar istiyor buna? 7K. Yok abicim, bir sene takılalım, tamam mı? Ama sana lisans alabilirim. Lisans aldım. Ürün. Ne yaptım? İkişer tane aldım. Tamam. Şimdi bu burayı halletmiş. Bu etiketi kaldırabiliyor muyum? Aa, kaldırdım. Şimdi olmayan ürün var mı diye bakacağım da. Ürün kahverengi. Tap. Pantolon mantolon. Şöyle yapacağım. Böyle daha ciks duruyor. Tamam mı? Şöyle. Bunu sonra düzelteceğim. Şu an böyle. Ama zam gelebiliyor. 120 abi. Çünkü artık şey oldu biliyorsunuz ki. Abla zam bile yapmamışım. 210.
Nasıl desem 170 nasıl diyeceğimi bilemedim. Ha, depo aldık. Depo aldık. 72 yapalım. Şu Nutella'yı <laughs> yalnız. 110 yapalım. Kot çok pahalı bize ya. 100. Ya güzel o. Fena değil. Şu 76'yı 80. Piyasa fiyatı 80 olacak. 70. Şu 50. 50 evet. Şu an Moment shirt var mı ya? Bu var. Kot var. Bu var. Tamam. Mavi de vardı sanki. Tamam. Onun yerine gel. Boş durmasın yani. Şunlar koy. Neyse bunu da ben söylemeyeceğim. Şu toplara bir 5 dakika bakalım. 110. 10 lira fark. Hep 10 lira farklı yapmışız. 88. Artık 90. 100. Aa, bu 10 lira fark olmamış. Buna indirim koyalım. 130. Aa, 118, 120. Hemen 130 güzel. Neyse böyle olsun. Tamam güzel. Bu güzel. Ayakkabıları da şey yaptık. Tamam. Şu an gayet güzel olması lazım. Aa, oyuncakçımızda ürün var mı? Bak unuttuk onu. Neyse dur. Şimdi hemen bir ürün alalım. Tamam mı? Hemen oyuncağa gidelim. Burayı da tam takır yaptıysak her zaman bir şey başarabileceğimize inanıyorum. Ama ben böyle hep gidemem ki. Bir yardımcı lazım. Buyurun. Aldım mis. Alınan 239. Niye 239 alıyorum abi? Direkt 200 versene bana.
Geldi ya? Nedir bu be?
Bak mesela 12 ne alaka abi? Lan çok fena para dönüyor he.
Yerleştirdim mi? Dünya tişörtü ne ya? Dünya şu lisans istiyorsun. Şu an lisans yapamam. Bundan sonra açılacak yer nere? Süpermarket, oyun dükkanı. Daha çok 15.000 istiyor, 5.000 istiyor. Mecbur buna gideceğim. Lan devam. Günümüzü görelim abi. 61 müşteri. Gayet iyi. Gayet çok iyi hatta. Şimdi bir girelim. Pasif gelir, boş bil. Aa, fatura. Faturaları ödeyelim. Boş billboard. Biş billboard. <laughs> Çalışan alıyorum. Almalı mıyım? Alacağım abi. Şeker makinesi alalım. Şeker makinesi bu galiba. Şöyle koyalım. 8 lira değil tabii ki. 11 lirayla açılış yapalım. Şundan da koyabiliyor muyum? Yanlışlıkla 2 tane almışım. Buraya yerleştiremezsin. 2 tane istiyor. Tamam. Buraysa diğeri de buraya. Şimdilik böyle koyalım. Neden böyle koyuyorum? Sonra düzelteceğim. 9 liraymış. Ben de 13 lira. İşinize gelirse. Onun dışında ne alabilirim? Ha, oyuncak kepçesi alalım. Şu olsun. Onu da şuraya koyalım.
70 değil. 90. Herkes buna gidiyor ya. Buna bir zam yapayım. 110. Buyurun. Bunda bir şey yok. Bunda da kimse bir şey almamış. Neyse. Şöyle bir gezelim. Jelibon çok pahalı. 13 lira. 11 diyelim açılışa hadi. 10, 11 ya 8 10. O da 80 olsun. Fazla uçmayalım ya. Buyurun. Çok mu pahalı olmuş? 105'e dönelim biz geri. Bence. Buyurun. Fazla uçmamak gerekiyor bence. Onu fark ettim. 29 gerçekten vermem gerekiyor sana. Bu pahalı mı ya? Niye bundan kimse almıyor? 120 yapalım. Pahalılaştık herhalde. Mağaza. Giyim. Buyurun. Hani.
Burada durumlar nasıl? Fena değil. İyi. 15, 16, 17, 18. Bir sonraki tur belki burayı açabilirim ya. Aynen. Bella bebek çok pahalı. 103 yapalım. Belki etki eder, bilmiyorum. Birden uçtuk ya bu arada. Bak bunda fazla alan yok da şunu deli gibi alıyorlar. Şuraya bir krampon alalım. Ayakkabılar çok gidiyor. Neyse ya. 100 olsun. Pardon, beklettim. Fotoğraf kabini alalım mı? Alalım. Şuraya koyalım. 100 lira. Piyasa fiyatı 100 liraysa ben de 105 lira olsun. Tamam. Bu arada fena değil. Kapatalım. Ay yani 17.903 nasıl benim eksi olarak bir karım olabilir? Ama bu arada çalışan maliyetlerim de uçmuş. <sighs> Bu arada son anda şey aldık. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Neydi? Fotoğraf kabini aldık. Arkadaşlar yapmayın. Şimdi oyuncakçıya ben şey yapabiliyor muyum? Önce bir kiramı ödeyeyim. Lan stok kontrolü. Ah sonunda. Tamam.
Bu ne? Uygula uygula demek ne demek? Al demek mi?
Cahil Ertem!
Aa, güzel, tamam. Ama keşke şuradan al falan olsa hani. Oyuncak dükkanında çalışan olarak 3.7 aldım. Hayırlı olsun kasiyerimiz. Siz seçtik. Onun dışında süpermarketimiz açıldı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ben çalışıyorum. <laughs> Ürün. Süpermarkete ürün. Şundan al. Şundan al. Şundan al. 3 tane ürünmüş zaten. Şimdi. Ben de bir şey pahalı falan diyeceksin sandım. Bir de benim o sırada bayılmalarım. Topla. Aa bak vallahi şeyler çıkıyor. Bunda bir şey çıkmamış. Aa bana gelmişler.
Neden? Senin için geldim.
Biliyordum köle. Biliyordum geleceğini.
Ne demek?
Ya para üstü nedir abi? 20. Buyurun. Saçma sapan şeyler. Buyurun. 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 Tam gidiyordum ha. Ha bunlar her benim geldiğim yere niye bu kadar geliyorlar ya? Gelmeyin abi. Gel, ne istiyorsun gel. Hadi bir şöyle bir tur atmam lazım. 205. Hemen şuradan bir ana sayfa stok takibi yapalım. Güzel. Güzel. Oyun teknolojim yok. Oyun güzel. Benim ürünüm yok. <laughs> Benim ürünüm yok.
15 buyurun. Buyurun. Şey alacağız süpermarketimize maalesef ki. Tuz. Şunları hep beraber alalım ya. Bu niye böyle burası kalabalıklaştı hiç anlamıyorum. Pişti olmuşsunuz. İkisiniz miydi? Şuradan hemen stok saati ekibi. Aa. Şey yok. Hiçbir şey yok. Bebek ödeyemedim de. Devam. Bebek. Oyuncak dükkanı. Şöyle. Şöyle şunu hemen gidelim. Geleceğim arkadaşım. Geliyorum. Allah'ım. Yapamıyorum. Tam geldim. Hayır, bu market niye bu kadar pahalı? Ben anlamadım ki. Pahalı derken kalabalık anlamında söylüyorum bunu. Yani değerlendim. Hadi çabuk. Saat şey de değil yani. Akşam da değil. Biraz bekleyin abi. Şuraları bir turlayayım. Tamam. Böyle paralarımızı da alalım yani. Ne var ne? <laughs> Niye çok hızlısınız? Bitmiş işte ürünüm. Ne istiyor süpermarket? Hadi. Ay inanamıyorum.
İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Aha konuşamıyorum artık. Ona hemen şey yapalım. Ana sayfa stok kontrolü. Aha bitmiş. Hiçbir şey yok. Bunu yapalım.
Şunu al, şunu al. Şunu al, şunu al. Günü kapatalım. Bayılıyordum. Niye böyle oldu anlamadım yalnız. Şimdi sıradaki günümüze geçelim. Arkadaş geçebilir miyiz lütfen? Gelmişken şunların paralarını da alalım. Ha bak. Bundan alamıyoruz. Daha yeni geçtiğimiz için herhalde. Şimdi geçtim. Tamam mı? Stok takibinden. Giyim mağazasında durumlar kötü. Zaten paramız var. Burada durumlar da kötü. Hepsinden mecbur almamız gerekiyor. Giyim ve spor marketini şey yapacağız. Adı neydi? Fazlalaştıracağız. Hatta şu küçük az olanları fazla fazla yapacağım. Tamam, bu hayırlı olsun. Spor marketine geldiğimizde şunlardan alalım. Şundan 2 tane alalım. Sonra şu ayakkabılar her zaman 2 tane. Başka yok zaten. Oyuncak dünyamız. Oyuncak dünyamız. Evet. Oyuncak dükkanımıza girdiğimizde çalışanlara giriyorum. 16K. 16K <laughs> çok fazla değil mi? Yok. 16K hani şey yapalım biz. Lisansa baktığımızda 5500 istiyor. Lisans alalım. Ondan sonra şunları, şunları, şunları ilave edelim. Mobilya alalım. Doğru alıyorumdur herhalde ama. Tamam mı? Umarım bunlar buraya gelebilir. Tamam, güzel. 105 lira değil. 120. Ondan sonra şundan alalım. 120 değil, 135. Ayıcık da 120. Tamam mı? Böyle böyle yaptım size. Ama bu ürünler yetmez. Maalesef. Tamam. Artık şu lisans 3'ü de alalım. Şu, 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 şu. Dünya tişörtü bir de. Onu söyleyip duruyor zaten.
Ya arkadaşım onu niye götürüyorsun ya? Şimdi artı 10 yuvarladım. 105 lira yapıyorum bunu. Artı 10 yuvarladım. 88 yaptım. Artı 10, 135. Artı 10, 140. İçeriye gittiğin, aldığın ürün ne, hangi ürün acaba? Şu galiba. Artı 10, 100 lira. Vatana millete hayırlı olsun. Burası. Tamam, şurası da güzel. Burası da güzel. Faturamızı ödeyelim. Kamera. Ha bak burada. Kameramız var. Kod 3. Nixe. Çağlayan <laughs> oyuncak. Süpermarket. Süpermarketin iğrençliği. Neyse. Şimdi AVM yönetimine girdiğimde billboard 30.000 istiyor. Billboard'a. Neyse oldu canım. Dur şimdi. Mobilya. Yok, anlamadım. Ne senin için çok pahalı? ATM. ATM koyalım. ATM. Atama. Paranız yoksa buyurun. Bizde var. Yuvarla. Bunu 44 yapalım. Neyse dur şimdi. Şöyle bir gezelim. Bunda kimse bir şey yapmamış. Yetişemiyorum. Gerçekten. 20, 15, 16.
Yapamıyorum.
Yapamıyorum anne, yapamıyorum.
Bir daha dene, bir daha dene.
Ben yapamıyorum ya.
Gel abi. <coughs> Evet, buyurun. Her şey harika. Fevkaladenin fevkinde. 35, 36. Aman fazla bir şey yapmış olabilirim. 20, 48, buyurun. Buyurun. Lan ürün bitti. Ürün yok. Çağlayan oyuncak. Diğerine. Süpermarketinde isim koymamışız. Aa, ne olsun? A 103. Günümüzü bir kapatalım. Ay, gerçekten bunu aldım. Şimdi sıradaki güne girdiğimizde sıradaki güne girebilir miyiz arkadaşım? Öncelikle şunların paralarını alalım. Tamam mı? Aldık. Bu arkadaş bana diyor ki dükkan aç. Nasıl açayım acaba? Ne kadar mantıklı konuşuyorsun. Aa, 15 bine falan bunlara açılabiliyormuş. Ama ben daha şuraya şey alamadım. Stok şeysi. Sonra biz buraya geliyoruz. Hemen oyuncak dükkanımıza. Artık yeterin. Çalışan ya da dur süpermarkete alalım. Hayırlı olsun. Oyuncak dükkanına da bir şeylik var sanki ama bunlar nasıl aynı paraya? Ha, oyuncak dükkanına da işe aldık. Bence bu bölümlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.